Bu arada Çağan'a bisiklet, bana bisikletini ödünç verdiği için çok teşekkür ediyorum. Onun sayesinde bu pump track'i denemiş oldum. Ben normalde bis-, yani patenle pump yapmayı düzgün bilmiyorum. Sayesinde bisikletle yapmayı öğrenmiş oldum. Diğerki videolarda görüşmek üzere efendim. Çok sağ olun her şey için. Görüşmek üzere efendim.
Görüşürüz.
Power slide efendim. Hadi. Hadi görüşürüz. İyi bakın kendinize beyler. Anneye de çok selam. Birazcık geç kaldı. Benim yüzümden kusura bakmayın. Selam millet. Alphan Ecevit ve şu an İzmir'deki Pump Track'teyiz. Ben hayatımda böyle bir pump track görmedim. Kimleyiz?
Çağan.
Ve ben Çağan'ın bisikletini alıp bir deneyeceğim bakalım bu pump track'te nasıl düşeceğim. Var mı bir tavsiyen? Benim de öyle. Hadi bakalım. Dikkat etmem gereken bir şey. O zaman kaymama tavsiyesi veriyorsun bana. Deneyeceğiz bakalım. Bir de lastikler ıslak veriyorsun.
Abi ne yapayım?
Tabii canım. Yok, yok canım. Düşersek sağlık olsun. Nereden başlayayım? Tavsiye var mı o konuda? Nereden? Şu dönüşten değil mi? Böyle gidelim. Bakın arkadaşlar. <laughs> Böyle. Evet, şimdi ben hiç pump track kaymayan bir insan olarak, ki bu pump track ne işe yarıyor diye sorarsanız, insanlara rampayı doğru hop kullanmayı öğretiyor. Ben hiç, ben doğruyu, ben çok rampa kaymadığım için pump'ı hiçbir zaman iyi yapamamışımdır. Ee, yine diyorum, pump pedal çevirmeden ya ya da işte vücudunuzu kullanarak, hız vücudunuzu hop burada böyle basarak mesela, hop hop böyle basarak pump track yapıyorsunuz. Mümkün olduğu kadar. Evet, yap. Ah! Ah! Sanırım biraz becerdim bu arada. Hop. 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 Ah. Hiç pedal çevirmememe rağmen, yalnızca vücut ağırlığımla yapmama rağmen ne kadar yorucu olduğunu size anlatamam. Huh. Ah. Hayatımda patenle pump track yapmadım. Geldim bisikletle yaptım. Oldu mu lan? Bu düzlük oldu gibi. Değil mi şu olarak? Cansın. Ne o pump yaptık. Vallahi bir tek pump yaptık. Yaşlandık, net yaşlandık.
Aynen çamur abi tutuyor orası.
Yo, ben kaymadım. <laughs> Gayet iyi Göksel. Maskeni çıkar Göksel'cim. Ah. Ah. Bu arada bu pump trackler normalde bunun çeyreği uzunluğunda oluyor. Bu. Değil mi? Bu normalde bu pump trackler kısacık oluyor. Böyle bir şey inanılmaz. Ama kim yaptıysa tebrik ediyorum. Çok verimli bir şey yapmış.
Yandaki de
Aa, bir de yanda var değil mi? Öbürünün ne farkı var?
O şey ya, onu kaka, hmm, kaykay yapan için diyorlar.
Ha, okey. Biraz çamurlu buralar. O kötü tabii. Bu, bu biraz daha basit. Bunda biraz daha dönüş var. Tahta ahşap değil bunlar. Bunlar ne? Yo, bu ahşap. Tam anlamadım. Bu farklı bir malzeme. Abi bayağı iyi. Bayağı iyi yani. Göksel yardırıyor şimdi. O sırada Celo geliyor. Celo bu arada.
Tekerlerim ıslak.
Hadi hadi.
Tekerlerim kayıyor.
Hadi hadi. Göksel yardırıyor. Celo geliyor. Ben de yanında koşuyorum onun.
<laughs> Çok eğlenceli ya.
Celo çok eğleniyor.
<laughs> Eğleniyorum şu an. Çok yorucu bu arada.
Celo'nun suratını yakın çekin. Celo'nun suratını çok yakın çekim alıyoruz şu anda. Sayın seyirciler.
Kaçıyorum buradan. Kaç kaç gidiyor.
Göksel İzcioğlu sayın seyirciler. Göksel. Çamur burası. Ulan. Göksel İzcioğlu sayın seyirciler.
Oh ya.
Gençler çıldırırken. Abi.
Nasıl bir deneyim?
Oo, çok korkutucu, çok yorucu ve çok eğlenceli. Ah. Ah. Evet.
Şu ışık iyi.
İzmir Pump Track. Oh. Çok sevdim. Çok keyif aldım. Ve bisikletle pump yapmayı öğrendim patenli bilmeden.
Şu dönüşler çok kes şey, çıkıntıları çok fazla. Hissettim mi bilmiyorum ama bisikletli olduğun için.
Çok anlamıyorum ben. Doğru nasıl olması gerek. Ben çok eğlendim ama. Hani patenle hem daha kaygandır hem daha zordur diye tahmin ediyorum. Ama çok eğlendim. Size de pump track göstermiş oldum. Hem de bisikletle. Böylece her videomu video patenle yapmadığımızı görmüş oluyorsunuz. Evet, umarım bir şeyler katmıştır size. Celo bizimkileri çekiyor. Ben bitiyorum. İzmir, teşekkür ediyorum. Sayende İki tane daha güzel skatepark gördük. Yani bu bile skatepark olarak sayıyorum. Bu çok verimli, çok önemli bir şey. Rampa kaymayı öğrenmek isteyenler kesinlikle bu pump track'te cross yapmadan, pedal çevirmeden ya da kaykay ettirmeden pump yapmayı öğrenmeliler. Ve böylece skateparkta, rampalarda daha hızlı, daha verimli, daha iyi kayabilirsiniz. Umarım videonun faydası olmuştur. Kamerada Celo. Her zamanki gibi. Sağ olsun benim kameraman olacak bundan sonra. Diğerki videolarda görüşmek üzere efendim. Sen kalın. Görüşürüz.